Sayfa yüz doksandan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, birinci sorumuzda Hatice sekiz günde, Gizem on iki günde dokuyabiliyormuş. İkisi beraber çalışırlarsa diyor kaç günde dokurlar demiş. E, Hatice sekiz günde yapıyorsa e, bir günde bir bölü sekizini yapar. Gizem de bir bölü on ikisini yapar. Eşittir bir bölü T diyoruz. İkisi birlikte e, bir günde kaç ne kadarını yapar? Yani bir bölü T dediğimiz ikisi birlikte çalışınca kaç günde yaparlar? Burada T dediğimiz bizim kaç günde yapacakları işi. Burada payda eşitleyip topladığınız zaman beş bölü yirmi dört, beş T yirmi dört ise T eşittir yirmi dört bölü beş, yani kırk sekiz bölü on, yani dört nokta sekiz oluyor. İkinci soruya bakalım. Yarısını Tarık altı günde, tamamını on iki günde yapar. Çeyreğini Begüm altı günde, tamamını yirmi dört. İkisi beraber çalışıyor. Yine bir bölü on iki artı bir bölü yirmi dört eşittir bir bölü T dedik. Ee, üç bölü yirmi dört oldu. Payda eşitleyip toplarsak bu da bir bölü T. üç T yirmi dört ise T'miz de sekiz oluyor. Üçüncü soruya bakalım. Ee, yine burada tabloyu vermiş. Tek başlarına kaç günde yapabildikleri gösterilmiş. Yine bir bölü on ikisini yani, e, tamamını on iki günde yapıyorsa bir günde bir bölü on ikisini yapıyor. Nilsu bir bölü yirmisini yapıyor. Nihan da bir bölü otuzunu yapıyor. Bunlar paydaları altmışta eşitleniyor. iki, üç, beş, sekiz, on oldu. on bölü altmış, bir bölü x oldu. X'imiz de altı çıktı. Ee, basit bir soru bu da yine aynı. Ee, altı kişi üç günde yapıyormuş. altı usta üç günde yapıyormuş. Bir usta kaç günde yapar? on sekiz günde yapar kendi başına. dokuz çırak dört günde yapıyorsa bir çırak kendi başına otuz altı günde yapar. Bir usta ve bir, bir çırağı bulduk. Topluyoruz. bir bölü on sekiz artı bir bölü otuz altı eşittir bir bölü x. bir bölü x ya da bir bölü t diyebiliriz yani. Buradan iki ile payda eşitledik. üç bölü otuz altı oldu. X'imiz de on iki çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi dört soru iki dakikada çözülüyor. Çünkü bu sayfalar biraz daha basit ilk başta olduğu için. Devam ediyoruz. Sayfa yüz doksan birden ee, Ferhat ile Şirin demiş. Ee, çok güzel isimler bulmuşlar. Bir işi birlikte yirmi dört bölü beş günde yapıyorlar. Şimdi bizim yaptığımız burada şu. bir bölü Ferhat artı bir bölü Şirin. Yani Ferhat tek başına F günde, Şirin tek başına Ş günde yapsın dedik.
Neymiş? beş bölü yirmi dört. Niye beş bölü yirmi dört oldu? Çünkü bir bölü x yazıyorduk. Bakın yan sayfada bir bölü x yazıyorduk mesela. Biz burada bir bölü yirmi dört bölü beş dedik. Yani ters çevirip çarpınca beş bölü yirmi dört oldu. Buraya dikkat edin biraz. Ferhat dört gün çalışmış. dört bölü F oldu. Başka bir denklem kuruyoruz. Şirin üç gün çalışmış. üç bölü Ş oldu. Bu sefer de işin üç bölü dördü. Şimdi bizim buraya yazdığımız normalde bir yazıyoruz. Bir işin tamamı olduğu için bir yazıyoruz biliyorsunuz yukarıya. İşin üç bölü dördü bittiğine göre ne, ne yazdık? üç bölü dört yazdık. Oraya biraz dikkat edelim. Tekrar tekrar bir daha dinleyelim. Ee, Şirin'i bulmak için Ferhat'ı yok etmemiz lazım. Onun için eksi dört ile yukarıdaki denklemi çarpıp taraf tarafa topladık. Eksi dört ile çarpınca bu gitti. Ferhatlar gitti. Eksi dört bölü Ş ile üç bölü Ş'nin toplamı eksi bir bölü Ş. Şunu çarptığınız zaman eksi yirmi bölü yirmi dört. Şunu da paydasını altı ile çarptığınız zaman on sekiz bölü yirmi dört oldu. Toplarsanız eksi iki bölü yirmi dört, eksiler gitti. iki Ş yirmi dört ise Ş yani Şirin tek başına on iki günde yapar diyoruz. İkinci soruya bakalım. Leyla ile Mecnun, adam hep aşk masallarından gitmiş maşallah. Ferhat ile Şirin, Leyla ile Mecnun. Bir işi on altı günde bitiriyor. Ee, Leyla hafta içi, Mecnun ise hafta sonu çalışınca bir haftada işin dörtte biri bitiyor. Yine dikkat ediyoruz. Ee, bir bölü Leyla dedik. Ee, kameranın açısını şöyle değiştirelim. bir bölü Leyla artı bir bölü Mecnun bir bölü on altı. İkisi birlikte on altı günde yapıyorlar. Yani bir bölü on altıyı buraya yazdık. Leyla hafta içi çalışıyor. beş gün. beş bölü Leyla hafta sonu çalışıyormuş. iki bölü Mecnun. İşin ne kadar bitiyor? Normalde buraya bir yazıyoruz. Bir iş olduğu için dörtte biri dediği için bir bölü dördünü bitiriyoruz işin. Ee, yine Mecnun'u bulmak için Leyla'yı yok edeceğiz. Eksi beş ile çarptık. Ee, eksi beş bölü M ile iki bölü M'yi toplarsanız eksi üç bölü M. Şu eksi beş bölü on altı oldu. Şunun paydasını da dört ile çarptık. dört bölü on altı oldu. Toplarsanız eksi bir bölü on altı, eksi üç bölü M. Buradan M'ler M eşittir kırk sekiz olmuş oldu. Eksilerimiz sadeleşti. Üçüncü sorumuz yine aynı. Enes ile Levent bir işi birlikte dört günde bitiriyor. Hemen yazdık. bir bölü Enes artı bir bölü Levent eşittir bir bölü dört dedik. Ee, Enes dört gün, Levent üç gün. dört bölü Enes artı üç bölü Levent dedik. İşin beş bölü altısı bitiyor. beş bölü altıyı da buraya yazmış olduk. Ee, ne diyor? Hızlı olan diyor. Burada hızlı olan e, Aslında şu anda belli değil çünkü e, Enes dört gün çalışmış ama hızlı mı yavaş mı belli değil. E, eksi dört ile çarpıp Levent'i bulmak için eksi dört ile çarptık. Eksi dört bölü L ile üç bölü L'yi toplarsanız eksi bir bölü L. Eksi dört çarpı bir bölü dört eksi bir etti. Bunu da artı beş bölü altı olarak sonra, yani eksiyle çarptıktan sonra taraf tarafa topladık. Ee, eksi bir bölü L eşittir eksi bir bölü altı oldu. L'miz de altı çıktı. Şimdi L'yi yer, yani cevabımız altı. Burada hemen altıyı bulur bulmaz işaretlememe, işaretlememeliyiz bence. Çünkü Levent altı çıktı. Levent'e altı yazarsanız şuraya e, Enes de on iki çıkar. Yani Levent altı günde yapıyormuş. Enes de on iki günde yapıyormuş tek başlarına. Hızlı olan dediği için Levent daha hızlı, onun için altı günde yapıyor diyoruz. Dördüncü sorumuz yine üçlü. Ee, üç kişi var. İkişer ikişer çalışıyorlar. Sedat ile Yeliz yirmi günde. Ee, bir bölü Sedat artı bir bölü Yeliz bir bölü yirmi dedik. bir bölü Yeliz artı bir bölü Fırat kırk gün dedik. bir bölü kırk. Sedat ile Filiz bir bölü Sedat'la bir bölü Filiz yirmi dört, bir bölü yirmi dördü yazdık. Bize sorulan Sedat, yani S'yi bulmamız isteniyor. Ee, S'yi bulmak için bakın burada dikkat edin. Şuradaki ortadaki denklemi eksiyle çarptım. Niye eksiyle çarptım? Ee, bir bölü Y'yi yok ediyorum. Bir de bir bölü F'yi yok ediyorum. Anladık değil mi burada? Eksiyle çarpınca eksi bir bölü F ile artı bir bölü F gidiyor. bir bölü Y ile eksi bir bölü Y gidiyor. Yani aşağıdaki denklemi eksiyle çarpıp hepsini taraf tarafa topladım. üç tane denklemi alt alta topladık. Dikkat et, bir bölü S ile bir bölü S'nin toplamı iki bölü S oldu. Y'ler F'ler zaten gitti. Sağ tarafa geldik. bir bölü yirmi eksi bir bölü kırk artı bir bölü yirmi dört. Şuradaki eksi oldu. Niye eksiyle çarptık çünkü. Paydalarını eşitliyorum. yirmi, kırk, yirmi dört, yüz yirmi de eşitlendi. altı ile üç ile beş ile çarptık. Ee, topladığınız zaman altı eksi üç, üç oldu. üç, beş daha sekiz oldu. sekiz bölü yüz yirmi oldu. iki bölü S sekiz bölü yüz yirmiye eşit. Yani buradan S'miz de otuz çıkıyor. Sadeleştirdiğiniz zaman S'miz de otuz. Sedat tek başına otuz. Öbürlerini sorsaydı öbürlerini yok etmeye çalışacaktık. Ee, ona dikkat edelim. Mesela e, Yeliz'i sor. S'yi otuz buldun. Şurada S yerine otuz yazarsın. bir bölü otuzdan bir bölü yirmiden bir bölü otuzu çıkartınca bir bölü Yeliz'i bulmuş olursun. Oradan hepsini tek tek yine bulabiliriz arkadaşlar. Ee, bu sayfamız da bitti.